Antik dönemin mitolojik kahramanlarından, tanrılarından ve tanrıçalarından, onların pagan Yunan mitolojik simgelerinden, işaretlerinden, kahramanlıklarından, kahramanlıklarıyla süslenmiş mezar taşlarından işlenmiş figürlerden bahsetmek ve onları, yani bu coğrafyada bizden çok daha evvel yaşamış olanları, onların tanrıları on iki Olimpos ölümsüz Olimposluları tanımak ister miyiz? Hep beraber onları anlatan işaretçi sistemleri. Kısa da olsa hikayelerine bir göz atalım, tarihin tozlu raflarına bir dokunalım isterim. Zeus, gökyüzünün, şimşeklerin, gökyüzündeki gürlemelerin tanrısıdır. Bereket ve yağmurların efendisi. Rhea ve Kronos'un oğlu Zeus, Zeus'un eşi ise Hera'dır. Hera çapkınlıkları yüzünden ondan çok çekmiştir, geri geldiğinde çektirmiştir de. Define işaretlerinde ya da işaretlerinde kullanılan simgeleri kartal, meşe ağacı, boğa, şimşek demetidir. Antik Yunan'da yıldırım çarpmış insanlar oldukları yerlerde bırakılırlardı çünkü korkarlardı. Zeus o kişiyi cezalandırmıştı ve ona dokunmak yasaktı. Poseidon, Zeus'un kardeşi, denizlerin efendisi, atların yaratıcısıdır. Şöyle ki denizciler bir yolculuğa çıkmadan suda atları boğar, ona kurbanlar ve adaklar adarlardı. Elindeki üç uçlu tridendi, yabası ve yabasıyla yeryüzüne vurması ve depremler oluşturmasıyla tanıdığımız Poseidon, hırs ve gücü temsil eder. Eşi Amfidrite'dir. Çocukları Tritonlardır. Belden üstü insan, belden aşağısı balık olan çocukları denizcilerin ve gemicilerin korkulu rüyasıdır. Hatta Poseidon bir keresinde elindeki yabasını yeryüzüne vurmuş, bir yere kaçmış, yeraltı dünyası lordu Hades'i kızdırmıştır. Karanlıklar lordu ölülerden kurmuş olduğu bir orduyla karşılık vermiş, denizleri kurutmuştur. Şimdi de sırada tabii ki Zeus'un baş tacı, bazen de baş belası olan Hera'ya geldi. Evlilik tanrıçasıdır. Doğum sırasında doğum yapacak kadınların koruyucusudur. Afrodit'ten sonra en güzel kadın olarak nitelendirilir. Ayrıca gücü de simgeler. Homeros'un İlyada ve Odysseia destanlarında inek gözlü, ak kollu Hera olarak bahsedilmektedir. Olimpos tanrıları arasında Zeus'a baş kaldırabilmiş tanrıçalardan. Simgeleri nar, zambak, inek, akrep, tavus kuşudur.
Bir keresinde Zeus'a baş kaldırdığı için ayaklarından bulutlara asılmıştır. Yine bir keresinde Apollo ve Poseidon'la beraber birleşip Zeus'u altın zincirlerle yatağa bağlama cüretini bile gösterebilmiştir. Hatta Zeus'un bir ölümlüden olan, daha doğrusu bir ölümlüden doğmuş olan Herkül'ü de öldürmeye çalışmıştır. Sırada güzellikleriyle dillere destan olan tanrıçalardan Afrodit'ten bahsedelim. Aşk ve güzellik tanrıçası olan Afrodit, güzel kadınların temsilcisi, işveli cilveli sevişmeyi temsil eder. Enteresandır. Güzellik tanrıçası olan Afrodit'i ironik bir şekilde Zeus'la Hera'nın en çirkin ve iki ayağı topal olan ama tanrılar arasında da en çok sevilen Zeus'un isteği doğrultusunda Hephaistos'la evlendirilmiştir. Hephaistos, eşi Afrodit'i savaş tanrısı olan Ares'le tam da birlikte olduklarında yakalamış ve ihanete uğramıştır. İşaretleri Afrodit'in istiridyedir. Antik dönemin bir diğer tanrıçası da Athena'dır. Herkül'e verilmiş olan görevlerde yoldaşlık etmiş ve akıl hocalığı yapmıştır. Zeus'un gök gözlüm dediği Athena, zeki ve sanat, strateji, barış tanrıçası. Sembolleri mızrak, kalkan, baykuş, zeytin dalıdır. Mızrak savaşı, zeytin dalı barışı, baykuşsa bilgeliği simgelemektedir. Athena, Athena kentinin koruyucusudur ve kent adını ondan almıştır. Hikayesi, hikayesi Poseidon ve kendisi arasında yapılmış olan bir çekişmeyle anlatılmaktadır. Athena çok özel bir zırh taşır. Bu zırhı zanaatkar Hephaistos yapmıştır. Zırhın ismi Aedeis olarak isimlendirilmiştir. Üstünde farklı figürlerle beraber Medusa başı figürü de bulunmaktadır. Hiçbir ordu bu zırhı giyenin karşısında varlık gösterememektedir. Ayrıca el sanatlarında diğer işaretleri trompet, flüt, gemi, savaş arabaları, saban, tırmık, çömlek icatları arasındadır. Ares, savaş, kaos, yıkım tanrısıdır. Biz Ares'i, Romalılar ona Mars demiştir. Oğullarından Trax, Phobos ve Dimos'tan da bilmekteyiz. Ares'ten sonra en çok bildiğimiz, bilgi sahibi olduğumuz biraz da Apollo'dan bahsedelim. Sanatın, müziğin, güneşin, kehanetlerin, tıbbın, ateşin, şiirin, doğum yeri Anadolu, Zeus'la Leto'nun oğlu Artemis'in ikiz kardeşidir. Sarışın ve yakışıklıdır.
Gümüş yayla tanınır ve okların tanrısıdır. Yalanı sevmez. Simgeleri defne ağacı, yunus balığı, karga, atmaca, sıçan, piton yılanı, kuğudur. Ona takılan lakaplar okçu, Likyalı, yırtıcı kuş anlamına gelen Vulturus'tur. Artemis, Zeus'la Leto'nun kızı Apollo'nun ikiz kardeşi ve ablasıdır. Vahşi doğa, ay tanrısı avcılık, Anadolu'da tapınılmış, rağbet görmüş önemli tanrıçalardandır. Apollo'nun doğumunda annesi Leto'nun annesi Leto'nun acılarına şahit olmuş ve evlenmemiştir, bakire kalmıştır. Apollo güneş, Artemis ise ay tanrıçasıdır. Ok ve yay simgelerindendir. Hatta Büyük İskender'in ebesi olduğuna inanılır. Doğum sırasında onun yanında olduğuna inanılır. Vahşi doğanın ve hayvanların koruyucusudur. Simgelerinden bir tanesi de karacadır. En korkulanlarından bir tanesine geldi. Sıra Hades'te. Hades, Poseidon gibi o da Zeus'un kardeşidir. Yeraltı dünyasının ve zenginliklerinin, ölüler dünyasının ve Hades ülkesinin tanrısıdır. Romalılar ona yeraltı dünyasının zenginliklerine sahip olduğu için varlıklı anlamına gelen yani Triton ismini vermişlerdir. Dilediğini zengin eder. Hades'in diğer bir ismi daha vardır. Görünmezdir. Onu görünmez kılan, yapan ise Hephaistos'un yapmış olduğu zanaatkar, Hephaistos'un yapmış olduğu miğferi ve iki uçlu bident denen asasıdır. Bu asanın bir ucu ölümü, diğer bir ucu yaşamı simgelemektedir. Tanrıçalardan bir tanesi de Demeter'dir. Demeter, tarımın, bereketin, anne sevgisinin tanrıçasıdır. İnsanlara toprağa ekip biçmesini öğreten odur. Tanrıça Demeter'dir. Simgeleri ve işaretçileri meşale, buğday başağı, Demeter'in simgelerindendir. Bilindiği üzere en ünlü anlatımı kızı Persephone'nin Hades tarafından Hades ülkesine kaçırılmasıdır. Ve nar yemesiyle orada kalmasını konu alan hikayesidir. Şimdi baştan beri anlatılan ve çok sevildiğini söylediğimiz Hephaistos'a geldi sıra. Hephaistos, Zeus'la Hera'nın topal zanaatkar oğludur. Hera tarafından istenmemiş, Olimpos'tan atıldığı için topal kalmıştır. Ama sevilen bir tanrıdır. Tıpkı Athena gibi o da zanaatkar ve sanatkardır. Tarımı, şehir hayatını korur.
Olimpos'taki saraylar onun ellerinden geçmiştir. İşaretlerinden biri eşektir. Birçok tanrının ve kahramanların saydığımız silahları onun maharetli elleriyle ortaya çıkmıştır. Bildiğimiz, çok konuştuğumuz bazen Hermes'e sıra geldi. Hermes, hırsızların, tüccarların, yolcuların tanrısıdır. Kelikayon adında bir altın değneği asası vardır. Hikayesini daha evvelden anlatmıştık. Apollo'dan almıştı. Çalmış olduğu inekler sonucu anlatılmış bir hikayesi vardı. Annesi Maya mağarada yatarken çıkmış, çocukken ineklerini çalmıştı Apollo'nun. İşaretleri ve bildikleri astronomi, diri, kavalı, notaları, ölçü bilimlerini ve sporu icat etmiştir. İşaretlerinden bir diğeri kanatlı sandaletleridir. İstediği hızla istediği yere gidebilmektedir. Bir diğer lakabı ulaktır. Ölülerin ruhlarına eşlik etmektedir. Zeus'un düşler ülkesindeki düşleri insanlara dağıtmasıyla bilinir. Antik dönem eşkıyalarının tanrısıdır. Tüccarlarının da ve dahi yolcularının da. Sizlere on iki Olimposlu ve coğrafyamızda bizden daha evvel yaşamış olan ve bu on iki Olimpos tanrılarına tapmış, tapınmış olan, tapınaklar kurmuş olanların ve onların işaretli sistemlerini, simgelerini anlatmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuşuzdur.